I make my own milk. Oh my gosh.
I make my own milk too.
Jeez, I thought you meant.
Pisleşiyor değil mi? Ben de kendi sütümü yapıyorum biliyor musun?
I know, okay, it's so easy. You basically just put oats.
Bana bir şey olmaz. Orospu çocuğu.
It isn't. I actually have a surprise for you.
İşte bak burada çıkartabilir. Hepsi siyahiler böyle sanıyordunuz. Al amına koyayım.
No way. Hey, this is huge, bro.
Evet.
Listen, I was all alone in my flat.
Diyorum ben de bir sabah bir uyandım. Bu ne lan dedim.
Hiç böyle olacağına inanmamıştım bro.
Bak kardeşim onu beslemen lazım. Günde bir atacaksın.
Götü yani anlasın. <laughs> Sesim gitti yine. <laughs> Götü yani anlasın.
But show us what we all want to see then.
Fridge. You want to see the fridge?
Ya amına koyayım. Abi yoklukta çok şey gördüm de. Yani tavuk da sikmezsin ya. Ananı sikim çok korktum lan. Bu kız da güzel kız aslında.
Bak şimdi
fotoğraf hilesi var. Bak bunun var ya, yemin ediyorum tam bir Karadeniz burnu vardır.
Ben de aynısını söyleyecektim. Böyle var ya, Lincoln gibi böyledir.
yandan baktım var ya. <laughs> Yön verir.
Musluk gibi.
Yemin ediyorum tekneye yön verir bak. Sen buydu değil mi?
Ah yeah.
Ah niye diyen ağzını yeri.
Quiet.
Bir tane tweet vardı ya. Ya kardeşim öyle seks de sarmıyor. Kızılay'a kan verir gibi yatıyor.
Charming. Have a good evening.
Bir açıyormuş böyle amına koyayım şap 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 şap. Aa bizim hatun geldi bizim.
Ha, şu şap şapı görürüz.
That's good. You have to work out what's right for you.
Ne demek bulmalısın?
Ne demek ya?
Aha.
Aa şş, tamam yakaladık.
So, sorry, my schedule is just a little bit crazy at the moment, and I kind of need to go soon.
Ben yaparken.
Is there anything?
Stranded Deep gelmiş, oynar mıyız? Son gelmiş. Harbi mi lan? Az siktir. Oynanır aslında ha. Speedrun yapıp böyle bitirmeyi oynayabiliriz aslında. Ben 6 saatte bitiririm onu bu arada. Ama domuzlar çok güçlü diyorlar ya. Şu sağda martı var. Alalım abi ne olursa olsun.
Evet alalım. Belki yükseltme falan.
Çevirdim oraya.
Martı'da bir ıslak vardır. <laughs> Anladın mı?
<laughs>
Yeah, I'm not really sure if my decorating.
Yeah, you don't know what you're doing, do you? <laughs> You need my help.
Burada bir çakacan duyarı ölü dedemden kaldı.
Okay, so
Amına kodum.
Gözler dolacak böyle.
Ne yaptın lan sen?
Seviyorum your eyes because onlar very nice. Bir kerecik look at me sonra don't forget me. The Garden'da gezerken sigaret içerken father yakaladı suçüstü ayağım düştü kıç üstü amına koyayım nefesim bitti.
Abi direkt teleport
Şöyle miydi? Bizi biz olduğumuz için mi sevsin yoksa yalan dolanla kızı kandırıp
Yalan dolan şerefsiz. Bizi biz olduğumuz için seven yok ki oğlum.
Tamam, ver, fitness
Bir de yalan dolanı deneyelim amına koyayım.
Doğru, doğru.
Kurumuş boğazın bir. <laughs> Hayır 50 bin bottan demedi lan onu.
Hani sen çok güzel act yapıyorsun, çok güzel rol yapıyorsun. Neden 50 bin izlendiğim belli maksadıyla orada laf soktu bana. Yani eğlence maksadıyla laf soktu. Sonra hatta yayından sonra konuştuk. Abi dedi ben kırdım mı yanlışlıkla bir şey söyledim mi dedim. Ayıp ettin dedim. Yani böyle bir şey olmaz. Ben senin misafirinim. Burada kalkıp da bir tane götü kırık oyun için ondan sonra girdik birbirimize. Oradan Evrim geldi, ona bir tane vurdum işte. Diren geldi, ona bir rap yaptım, onu disledim, onu yolladım. Ondan sonra oturdum evden de birkaç tane levye mevye vardı şeyden Half-Life'dan, onları aldım çıktım amına koyayım. Durumları kötü. <laughs> Ne güzel yalan söylüyorum değil mi? Mert Rane sağ olsun, bundan sonra yalancıyım. Pezevengin bütün yalanları aklıma geliyor. Bir de çok fazla inanılmaz abi demişim, o da full. Oha. Gel gir dünyama. <laughs> Devam etmen lazım. Aa, diye. Ay çok kötü. <laughs> Oo vay. Çalışılmış.
Benim Tuğkan abime kim yaptı lan? Var ya kafanızı şişirim ha. Adımı yaksana geliyor.
Atar. Aferin lan Fulundar, atar yap oğlum. Şekil koy hepsine.
Lan doğru. Oğlum hepiniz anılmayacaksınız. Hepiniz biat edeceksiniz lan.
Kurdi abi. Kurdi abi. Rane'nin selamı var deyin. O beni bilir zaten. Rane'nin selamı var deyin.
At at.
Selam var deyin Rane'nin. Hemen atıyorum.
Oğlum
Öyle hemen çıkmayın kanaldan. Kalbi
hemen çıkmayın arkadaşlar.
Evet, Ya bir.
Gücünüzü gösterin. RR Army'nin gücünü gösterin hadi.
Reklam bastırın. Unutmayın, reklam bastırın.
Ya. Abi var, iyi ki varsınız.
Bu adamın geleceği açık.
Oğlum chat'e bak.
Bence 2 sene top streamerlardan biri olur.
Elim ayağım titriyor. Yaşım 19, yanlışla sevgilime hamile var. Abi artık bu espriler tutmuyor kardeşim. Onlar yapıldı ya. Çok yapıldı.
İşte o espri ilk defa olsaydı gülerdim ben, anladın mı?
Ben gülmezdim de bu arada yani. Neyini güleceksin ki bunun? Pezevengin 5 santim pipisi var, daha vücut dölür etmeye geçmemiş. Espri yapıyor. Tövbe yarabbim.
What do you think of my personality?
I would say that I've got to go.
Kaşlarını tıraş.
Was that Paige? Was that a baby?
Yeah, it's my daughter. I'm sorry, Vinny.
No, that...
Görüşürüz. Allah'a emanet.
Allah'a emanet.
Görüşürüz. Bir dakika, soru tam olarak neydi?
Ben sana sorunun şeyini İngilizcesini dinledim. Dirty talk yani pis konuşmalı seks mi yoksa sessiz seks mi? Değişir abi, çok değişir.
Oğlum bence ağız konuşmayacak.
Konuşamaz ki.
Bir de espri yaptım. Eski kız arkadaşımı göstereyim mi deyip yılan yolladım kıza ya. Aklıma geldi bak. Sonra da böyle yaptım. <laughs> Ne komik.
Tabi lan error verdi. Sana eski kız arkadaşımı göstereceğim dedim. Böyle vay falan. Bir yılanı bir koydum böyle. Gülmedi de amına koyayım. Kötü bir şakaydı. <laughs> Gerçeklerle desteklensin veya desteklenmesin, herkesin görüşlerine saygı duyulması gerektiğini düşünüyorsunuz. Direkt kabul ediyorum. Gerçeklerle destekleniyorsa veya bak sorgusuz sualsiz diyor bu.
Evet, fark etmez yani desteklenip desteklenmedi. Her düşünceye saygı duyacaksın. Herkesin görüşüne saygı duyacaksın.
Öyle bir şeyim yok, sikerim adamı.
<laughs> Onu diyecektim ben de işte.
Sol taraflı girebiliyorsak en iyisi sol taraflı fight.
Bence benim ağzım dönmüyordur şu an. Tiyatro şey yapayım dur. Aşırı derecede gerginim böyle, yüzüm gözüm yeni uyandım ya. Hareket edemiyorum. Abi ne yapıyorsun değil. Teknik bu, teknik. Cehel. Ben abazayım demiş birisi. At bunu. <laughs> Daha büyümüşsün, daha olgunlaşmışsın, daha anlayışlı olmuşsun. Biri yarramla ilgili bir şey söyledi abi. Ne dedi o? Yengemiz ne zaman olacak? Kardeşim haftaya düşünüyorum. <laughs> Allah Allah, ne bileyim amına koyayım, yengemiz ne zaman olacak ne ya? Oğlum, Top sıkın, alo.
aşağısı güzel, hiç gelmez.
Ha.
Patladı mı? Allah Allah.
Adamlar tamir ediyordu yarım saat.
Alo. Vurdum mu? Onlar yetişemez.
Alo.
Alo.
Each other's firsts.
Birbirimizin ilki.
Oo.
Aşkım, aşkım ilkim sensin.
Very true.
So, on your profile.
Okan, koru beni Okan.
Ne oluyor? Hayır vurma.
<laughs> Hayır vurmayın.
Köyümü verin.
<laughs> Siz taşınıyor musunuz? Sana mikrofon alırsam götümü siksinler. Esmer çirkin mi? Sen ne biçim konuşuyorsun oğlum? Sen Yengen hakkında nasıl konuşuyorsun?
Yengen.
Terbiyesiz. Akaya neler yaptım görmedin mi?
So hot, I'm so hot.
Saruhan Saruhan dedi. Pembe saçlı. Server'ın açılmayacağını duydu arkadaşlar.
Aslında bunu yayında harbiden yapacağız ama. Koyacağız buraya.
There's this ultimate
Değil mi?
Tabii.
compatibility test that's
Slogan da şey olacak. İkinize ikimiz bayram etsin.
Okay.
You cats don't know.